Değerli takipçilerimiz, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Libya açıklarındaki Türk gemisine arama adı altında adeta baskın yapan Alman askerlerinin aynı gün Panama bandıralı gemideki mürettebata olağan bir prosedür uyguladığı görüldü. İran operasyonu kapsamında Libya'ya giden Türk gemisine ağır silahlı Alman özel timi baskın düzenledi. Aynı tim bir hafta önce Panama bandıralı gemiyi kendi deyimleriyle son derece yumuşak şekilde kontrol ederken Türk mürettebata adeta terörist gibi davrandı. Yunan bir komutan tarafından sevk ve idaresi gerçekleştirilen İrini Harekatı'nda görevli bir Alman fırkateyni, Türkiye'den Libya'ya gıda ve boya gibi muhtelif maddeler taşıyan bir gemiyi Doğu Akdeniz'de durdurarak uluslararası hukuka aykırı bir şekilde saatlerce aradı. Deniz hukukuna göre gemilerde arama yapabilmek üzere gemiye personelin çıkması için bayrak devletinin rızasının alınması gerekiyordu. Türkiye'den böyle bir izin almadan Hamburg fırkateyninin personeli gemiye helikopterden iniş yaptı. Geminin süratini düşürterek yolundan engelleyen askerler, Türkiye'den izin almadan yapılanın hukuki olmadığı yönünde yapılan tüm ikazlara uymayarak gemideki tüm konteynerleri açarak aradı. Sabahın ilk ışıklarına kadar süren aramanın ardından gemide insani yardım malzemesi, bisküvi gibi gıda maddeleri, boya gibi maddeler dışında bir şey olmadığını anlayan askerler gemiden ayrıldı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.